Lezzetin doğru adresi Mavi Köşe Kahvaltı ve Izgara. Kandıra İzmit Yolu dördüncü kilometre. Telefon sıfır iki yüz altmış iki beş yüz elli bir yirmi bir yetmiş bir.
Sakın ha bir an yese kapılıp da ya zaten Recep Tayyip Erdoğan şimdi Cumhurbaşkanı. Bak millet onu nereye koydu? Bak adam oradan o kadar beddualar etti. Sinelerinize ateş düşsün dedi. Evleriniz yıkılsın dedi. Cumhurbaşkanı sarayı oldu. Sizden bir şey olmasın dedi. Uzun adam Cumhurbaşkanı oldu. Sizin bedduanız olsa olsa ancak size döner. Biz böyle inanıyoruz. Hani hadis-i şerif var ya, kimse ebeveynine, anne babasına küfretmesin deyince Efendimiz sahabeler sorar. Ya Resulallah, kim annesine babasına küfreder ki siz böyle söylüyorsunuz? O da der ki, siz birisinin annesine babasına küfredersiniz, o da sizin annenize babanıza küfreder, siz kendi annenize babanıza, ebeveyninize küfretmiş olursunuz. Beddua da aynen böyledir. Siz beddua ederseniz bu milletin evladına, o beddua gün gelir bumerang gibi gelir size döner. Siz ne yaparsanız yapın. Siz ne yaparsanız yapın, Allah bu millete yardım ediyor. Allah bu milletin yüzüne bakıyor. Ve bunun da başına Recep Tayyip Erdoğan gibi şimdiki göreviyle bir cumhurbaşkanı hamdolsun gönderiyor. Bize düşen bu saatten sonra inşallah teşkilatlarımızı yeniden gözden geçirmek, mahalle teşkilatlarımızı, sandık yönetim kurullarımızı, bunların Akbis'te bunlar var, ben de biliyorum. Ama bunların hepsinin canlı olup olmadığını, şu anda görevli olup olmadığını, yorulanlar varsa aynı ilçede yaptığımız gibi bunların değiştirilmesi gerektiğini bir kez daha hatırlatıyorum. Üye kampanyamız çok önemli. Her gün gazetelerde bir yerlerde bu özellikle AK Parti zarar görsün diye yerel gazetelerde haberler okuyorum. İşte şurada işte yine AK Partili çıktı falan. Yani bütün bunlardan lütfen arınalım. Biz üye sayımızı daha da fazla artırarak üye sayımızda onlara cevap verelim. Şimdi seçim yaklaşıyor. Tuzluklarda içinde olmak üzere bir sürü pıtrak otu gibi, bizim Karadeniz'de de pıtrak otu gibi efendim şeyler türüyor. Partiler. Arkalarında kimse yok. Millet zaten yok. Arkalarında kimse de yok. Daha ilk kuruluyorlar. İşte efendim bir gün sonra bakıyorsun istifalar oluyor. Niye? Aynı çatı gibi, hani o hatırlayın, paralel yapının adayını hem C H P hem M H P kabul etmiş de bir çatı adayı yapmışlardı ya. Etrafında on dört tane parti birleşmişti. Şimdi aynısını yapmaya çalışacaklar. Bu pıtrak otlarını toplayacaklar. Efendim diyecekler ki bak şu kadar parti birleşti. Bu kadar çok partinin birleşmesinde işte gelin bunlara oy verin diyecekler. Dert, dert sadece AK Parti'dir. Ama Biz biliyoruz ki Allah bize yardım ediyor. Milletin duası bizim arkamızda. Teşkilatımız güçlü. Önümüze koyduğumuz liderlerimiz, başta Sayın Başbakanımız, Genel Başkanımız ve milletvekili adaylarımız olmak üzere güçlü bir temsil kabiliyeti. Ondan sonra kim tutar Türkiye'yi? İnşallah en az üç yüz otuz milletvekiliyle biz, biz bu seçimde e, anayasayı değiştirecek sayıyı almamız lazım. Yollar güzel, duble. Ama ne kadar motorunu yenilerseniz yenileyin, altımızdaki araba Murat yüz yirmi dört. Murat yüz yirmi dördü istediğiniz kadar modifiye edin. O Murat yüz yirmi dördü, o anayasamızı inşallah şimdi bir uçakla değiştirmek lazım. O uçakla bizim Türkiye'yi inşallah iki bin yirmi üçlere, elli üçlere ve yetmiş birlere hep beraber uçurmamız lazım.
Daha fazlası için sizleri Toyota Plaza Kocaeli Kaya'ya bekliyoruz. kocaeli kaya nokta com nokta tr.